Ege'den selamlar, Ege'den selamlar, selamlar.
Ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyiciler, Ege'den Selam Var'a hoş geldiniz. Ben Deniz Hakan Doğanay. Tüm izleyenlerimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Ve tam tamına 20 haftayı geride bıraktık. Ve bugün Ege'den Selam Var'ı nereden gerçekleştiriyoruz? Bugün bunu şimdi şu dakika itibariyle size söylemeyeceğim. Birkaç dakika sonra size anons etmek istiyorum. Çünkü çok önemli yapmamız gereken bir işlem var burada. Neden? Nedenini şimdi siz de anlayacaksınız. Evet, burada bir kuyumuz var. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
Bir kuyumuz var. Daha su bu kuyu, bu çukur daha evvelden mi kazıldı burada?
Daha önce hazırlandı. Şu anda ateş yandı.
Evet. Ateş yakıldı içinde.
Evet, kor haline geldi.
Evet.
Bu tavı geçmeden hemen koymamız gerekiyor.
Koru geçer geçmez hemen kuzuyu koymak gerekiyor.
Hemen evet, koymak gerek.
Peki orada içinde, sinilerin içinde şeyler var galiba sin derken.
Onlar bir yan.
Efendim?
İçinde bir yan.
Bıryan.
Evet.
Nedir o bıryan?
Pirinç, yağ, karabiber ve su ilave edilir.
Evet. Pirinç, yağ, su ve karabiber.
Evet.
Onları böyle iki tane testinin içerisinde bu korun üstüne koydunuz. Şimdi kuzu mu geliyor?
Evet. Şimdi kuzu gelecek. O kuzular tam bu bıryanların üzerine konacak. Onların yağı da pişmiş süresi içinde oraya akacak.
Konacak. Oraya akacak.
Evet.
Tamam, kuzuyu indirelim o zaman şimdi. Evet. Kuzu böyle bütün halde yüzüldükten sonra bu şekilde indiriliyor.
Bütün halini konuyor. Evet.
Sonra ne yapılıyor?
Sonra üzeri kapatılacak şimdi.
Evet, nasıl, neyle kapatılıyor?
Saç ve üzeri, evet, iki kuzu.
Saç. Bir kuzu daha mı geliyor? İki kuzu. İki kuzu iniyor. İki kuzu.
Hemen saçını kapatıyoruz.
Bir yan, bir büryanlar aşağıda. Sacını kapatıyoruz üstüne.
Aşağıda kuzular. Evet. Ve çamurla etrafını sıvıyoruz. Hava almayacak şekilde.
Önce otlar geliyor galiba.
Onlar eğrelti otu. Eğrelti otu da bu ete ayrı bir tat verir.
Bu böyle üstünden mi verir o şeyi, tadı?
Yani bu eğrelti otlarını koyuyoruz.
Evet.
Koyduğumuz otlar hava almayacak şekilde hazırladığımız için bunların kokusu içeri siniyor.
Evet. Hazırladığınız için.
Yani tandırın içine.
Ardından da toprakla ve şeyle
Tabii üzerinden çamur koyuyoruz.
üzerine çamur koyuyorsunuz. Ne kadar süre sonra bu şimdi kuzular pişmiş olacak?
1,5 saat sonra.
Peki ne yaptık biz şimdi? Bu yemeğimizin ismi ne?
Bunun ismi tandır.
Tandır.
Asıl önemli olan bıryan.
Bir yandır ama bu yemeğimizin ismi tandır.
Evet. Bunun
Şimdi bir yaklaşık olarak bizim yayınımızda 1,5 saat sürecek. 1,5 saat sonra biz bu kuyuyu açacağız, bu çukuru açacağız ve tandırımız hazır mı olmuş olacak?
evet. Evet. Hazır olacak.
Peki o zaman şimdi ben sizi yanımıza alıyorum. Evet sevgili izleyiciler, yanımda Akçaova Belediye Başkanımız var. Hasan Çam bize tandırı anlattı. Peki Ege'den selam var da biz bugün yayınımızı nereden gerçekleştiriyoruz? Ege'nin kasabalarını, Ege'nin ilçelerini, Ege'nin beldelerini, köylerini gezdiğiniz zaman tandır yemeği Her yerde karşınıza çıkar. Fakat bugün yayınımızı gerçekleştirdiğimiz yerde bir başka yapılıyor. Bir başka güzellikte, bir başka lezzette yapılıyor tandır. Biz de programın ilk dakikasında hemen kuzumuzu çukurun içerisine koyduk. 1,5 saat sonra programın son dakikalarında bakacağız, kuzumuzu çıkartacağız. Tandırımız hazır mı diye kontrol edeceğiz. Lezzetine bakacağız. Evet sevgili izleyiciler, biz bu hafta Ege'den Selam Var'ı Çine'den gerçekleştiriyoruz. Ve tüm Türkiye'yi, uydu aracılığıyla tüm dünyayı TRT GAP ekranlarından Çinlilerin alkışlarıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz. Evet, biz Çine'de bugün çok güzel bir yayladayız. İnanılmaz.